Değerli katılımcılar, gözetim faaliyetleri webinar sunumumuza hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde gerçekleştirdiğimiz webinar sunumunda e, kurumumuza yapılan bildirimler ve bunun akabinde sözleşme bildirimleri üzerine konuşmuştuk. Bugünkü webinar sunumumuzda ise şeffaflık raporları, gelir bildirimleri, e, mesleki sorumluluk sigortası ve harçlar üzerine konuşacağız. E, bu kapsamda bana üstadlarım Mustafa Sarı ile Ersel Demirci eşlik edecekler. <clears throat> İlk başta şeffaflık raporu nedir ve bu raporu kimler düzenlemek zorundadır sorularını sorarak sözü Mustafa Üstad'a bırakıyorum.
E, teşekkürler. E, değerli meslek mensupları hoş geldiniz. Şeffaflık raporu denetim kuruluşlarının belirli bir dönemdeki faaliyetlerinin, yapısının ve bazı temel politika ve süreçlerine ilişkin bilgilerinin kamuoyu ile paylaşıldığı belgelerdir. E, bu raporu bir takvim yılı içerisinde K İ K denetimi yapmış olan denetim kuruluşlarının hazırlaması gerekmektedir.
Ee, Üstad, K İ K denetimi yapmış kuruluşlar diyorsunuz. Ee, bu K İ K ifadesini biraz daha açabilir miyiz?
Tabii ki. E, biliyorsunuz bazı şirketlerin yaptıkları işler büyük oranda kamu yararına etki etmektedir. E, biz bu şirketlere kamu yararını ilgilendiren kuruluşlar, e, kısacası e, K İ K'ler diyoruz. Hangi şirketlerin K İ K olduğu Bağımsız Denetim Yönetmeliği'nin dördüncü maddesinde yer almaktadır. E, buna göre halka açık şirketler, bankalar, reasürans şirketleri, sigorta şirketleri, e, emeklilik e, şirketleri, factoring ve finansman şirketleri, e, finansal kiralama, varlık yönetim şirketleri, e, emeklilik fonları e, bu kapsamda. Ekleyecek olursak altı bin üç yüz altmış iki sayılı kanunda tanımlanmış olan ihraççılar ve yine e, aynı kanunda e, yer alan yatırım kuruluşları, e, kolektif yatırım kuruluşları, sermaye piyasası da faaliyette bulunacak bağımsız denetim, değerleme ve derecelendirme kuruluşları ki bunların içerisinde gayrimenkul değerleme şirketleri dahil. E, yine portföy yönetim şirketleri, ipotek finansmanı kuruluşları, e, konut finansmanı ve varlık finansmanı fonları, varlık kiralama şirketleri, e, merkezi takas kuruluşları, merkezi saklama kuruluşları, e, veri, de, veri depolama kuruluşları ve son olarak kuruluş ve faaliyet esasları sermaye piyasası kurulunca belirlenen e, diğer sermaye piyasası kurumları. E, bu şirketler mevcut tanımı ile K İ K kapsamına girmektedir. E, buradan hareketle bir takvim yılı içerisinde saydığımız bu şirketlerden herhangi birinin denetimini yapan e, bağımsız denetim kuruluşlarının o takvim yılına ait şeffaflık raporlarını hazırlaması zorunludur.
Ee, peki Üstad, bu <clears throat> raporu e, hazırlamak yeterli midir? Yani bunun haricinde herhangi başka bir yükümlülükleri var mıdır kuruluşların?
Ee, şöyle ki şeffaflık raporlarına ilişkin denetim kuruluşlarının uymak zorunda olduğu yükümlülükler Bağımsız Denetim Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesinde yer almakta. Ee, ilgili denetim kuruluşları için yönetmelikte belirtilen e, yükümlülükleri şu şekilde sıralayabiliriz. E, bu bunlar şeffaflık raporları hazırlama, e, bu şeffaflık raporlarını kurumumuza bildirme, e, yine şeffaflık raporunu kuruluşun kendisine ait internet sitesinde ilan etme ve son olarak beş yıl süreyle internet sitesinde kamunun erişimini açık tutma.
Peki Üstad, bu yükümlülükler için herhangi bir süre öngörülüyor mu? Herhangi bir süre bulunuyor mu?
Tabii ki elbette e, şeffaflık raporunun hazırlanması, internet sitesinde ilan edilmesi ve kurumumuza bildirilmesi işlemlerinin Nisan ayının e, sonuna kadar yapılması gerekmekte. Ama bazı denetim kuruluşlarımız özel hesap dönemi kullanıyorlar. E, bundan ötürü bunlar için ise süre hesap döneminin kapanışını mütakip dördüncü ayın sonuna kadar.
Ee, Peki Üstad, bu şeffaflık raporları nasıl hazırlanıyor? Ee, Kuruluşlar nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Ee, şöyle ki az önce belirttim, şeffaflık raporuna ilişkin hususlar bağımsız denetim yönetmeliğinin otuz altıncı maddesinde yer almakta. Ee, aslında şeffaflık raporu hazırlanırken, hazırlanırken dikkat edilmesi gereken temel husus raporun içeriğine ilişkin asgari bilgilerle ilgili. Ee, yönetmeliğin otuz altıncı maddesine göre bir şeffaflık raporu, e, bir şeffaflık raporunda bulunması gereken asgari bilgiler var. E, raporun bu bilgileri içermesi gerekmekte. E, nedir bu bilgiler diye bakacak olursak e, şöyle sıralayabiliriz. E, burada denetim kuruluşunun hukuki yapısı ve ortakları hakkında açıklama, e, kilit yönetici, kilit yöneticileri ve sorumlu denetçileri hakkında açıklama, e, içinde yer aldığı denetim ağının hukuki ve yapısal özelliklerine ilişkin açıklama, e, ilgili denetim kuruluşları ve diğer işletmelere ve bu ilişkilerin mahiyetine ilişkin e, bir açıklama, organizasyon yapısı hakkında bilgi, e, kalite güvence sistemi incelemesinin en son ne zaman yapıldığına ilişkin olarak bir bilginin yer alması gerekiyor. Ve yine bir önceki yılda denetim hizmeti verdiği kayıkların listesinin bulunması gerekmekte. E, denetçilerin sürekli eğitimine yönelik izlenen politikalar hakkında e, gerekli açıklamaların yapılması gerekiyor. Bağımsızlıkla ilgili uygulamalarına ilişkin, e, bağımsızlık ilkesine uyumun gözden geçirilmiş olduğuna ilişkin bunu teyit eden bir açıklamanın yer alması gerekmekte. E, toplam gelirlerinin bağımsız denetim faaliyetlerinden, diğer denetim faaliyetlerinden, defter tutma hizmetlerinden ve e, danışmanlık hizmetlerinden elde edilen e, gelirler itibari dağılımını gösteren e, finansal bilgiler yer almalı. E, yine sorumlu denetçilerin ücretlendirilme esaslarına ilişkin bilgilerin burada bulunması gerekiyor. Ve son olarak e, kalite kontrol sisteminin tanıtımı, tan- tanıtımı ve bu sistemin etkin olarak çalıştığına dair hı hı. denetim kuruluşu yönetiminin beyanının e, şeffaflık raporlarında yer alması gerekmekte.
Hı hı. Peki Üstad, bazı işletmeler oluyor, yani bazı kuruluşlar oluyor. Bunların kayık yetkisi oluyor ama sene içinde kayık denetimi yapmamış oluyorlar.
Evet.
Bunlara ilişkin herhangi bir yükümlülük bulunuyor mu?
E, kurumumuzca kayık dahil denetim kuruluşlarından ilgili takvim yılı içerisinde kayık denetimi yapmaya e, yapmayan denetim kuruluşlarının şeffaflık raporu hazırlama ve kurumumuza bildirme yükümlülüğü bulunmuyor. Ancak bu kapsamda olan denetim kuruluşlarının internet sitelerinin şeffaflık raporu ile ilgili bölümünde e, bu hususu açıklamaları gerekmekte.
Yani bu kapsamda olan kuruluşların kendilerine ait internet sitelerinin şeffaflık raporu ile ilgili bölümünde e, şu takvi, şu takvim yılında K A İ K denetimi yapmadığımızdan dolayı e, bu döneme ilişkin şeffaflık raporu hazırlanmamıştır yönünde bir ifadenin bulunması e, gerekmekte.
Ee, Peki Üstad, Gözetim Dairesi Başkanlığı olarak biz bu şeffaflık raporu üzerinden herhangi bir kontrol yapıyor muyuz? Bu kontrollerimiz varsa nelerdir?
E, tıpkı sözleşme bildirimlerinde olduğu gibi şeffaflık raporu bildirimlerinde ve buna ilişkin yükümlülükler üzerinde de gözetim faaliyeti yürütmekteyiz. E, ilk etapta kuruluşun şeffaflık raporu hazırlama yükümlülüğü var mı onu kontrol ediyoruz. E, kuruluşun şeffaflık raporu hazırlama yükümlülüğü var ise ilgili takvim yılına ait şeffaflık raporunu internet sitesinde yayımlayıp yayımlamadığını e, kontrol ediyoruz ve bunu kurumumuza bildirip bildirmediğine bakıyoruz. E, sonrasında bildirimin süresi içerisinde yapılıp yapılmadığı bizim için önemli, ona bakıyoruz. E, şeffaflık raporunun yönetmelikte belirtilen asgari şartları taşıyıp taşımadığını inceliyoruz. E, kuruluşun ilgili takvim yılında e, şeffaflık raporu hazırlama yükümlülüğü yok ise internet sitesinin şeffaflık raporu ile ilgili bölümünde buna ilişkin olarak herhangi bir açıklama var mı yok mu bunu kontrol ediyoruz.
Ee, Peki Üstad, bu kontrollerde genelde karşılaştığımız hatalar neyle ilgili oluyor? Bununla ilgili bilgi verirsiniz.
Ee, internet sitesinde yayımla ilgili hatalarla karşılaşabiliyoruz ilk olarak. Ee, şeffaflık raporunun kurumumuza bildirilmesinin yanı sıra kuruluşun kendi internet sitesinde de ilan edilmesi gerekiyor. Ee, burada bazen kurumumuza bildirim ile sürecin tamamlandığı düşünülüp internet sitesinde ilan edilme hususu atlanabiliyor. Ee, bunun haricinde ilgili, ilgili takvim yılında K A İ K denetimi yapmayan kuruluşların e, buna ilişkin bilgi internet sitesinde de e, açıklama kısmına atladıklarını e, görüyoruz. İçerik olarak ise e, şu hatayla karşılaşabiliyoruz diyebiliriz. Şeffaflık raporunda gelire ilişkin bilgilere yer verilmemiş olabiliyor. E, yer verilmesi gerekmekte oluyor. Ancak e, bilginin toplam e, ancak e, bu bilginin toplam gelirlerin bağımsız denetim faaliyetlerinden, diğer denetim faaliyetlerinden, e, defter tutma hizmetlerinden ve danışmanlık hizmetlerinden elde edilen gelirler gelirler e, itibariyle dağılımını gösterecek şekilde yapılması gerekmekte. Ee, bazen bu dağılım gösterilmeden sadece toplam gelir belirtilip e, geçilebiliyor e, veya sadece bağımsız denetim faaliyetlerinden elde edilen gelire ilişkin bir bilgi e, yer alıyor.
Ee, teşekkür ederim Üstad bilgilendirme için. Ee, şimdi de mesleki sorumluluk sigortasına değinmek istiyorum. Ee, burada Ersel Üstad'a döneceğim. Üstad, mesleki sorumluluk sigortası nedir? Kimlerin yaptırması gerekir? Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
Tabii ki öncelikle ben de tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum.
Denetim raporlarının T D S'ye aykırı olması ile bu raporlardaki bilgi ve kanaatlerin yanlış, eksik ve yanıltıcı olması nedeniyle doğabilecek zararlardan denetim kuruluşlarının ve denetçilerin ayrı ayrı hukuken sorumlulukları bulunmaktadır. Bu noktada mesleki sorumluluk sigortası devreye giriyor. Şöyle ki, mesleki sorumluluk sigortası bağımsız denetim kuruluşları ve bağımsız denetçilerin verdikleri hizmetlerden doğabilecek zararları karşılamak için yaptırılması zorunlu olan bir sigorta poliçesidir. Bu sigortanın <clears throat> üstlenilen ilk denetim işiyle birlikte başlamak üzere tüm denetimleri kapsayacak şekilde denetim faaliyeti üstlenen ve faaliyetlerine devam eden tüm denetim kuruluşları ve denetçiler tarafından yaptırılması gerekmektedir.
Peki Üstad, bu poliçe düzenlenirken nelere dikkat edilmeli? Bu, bu poliçelerde olmazsa olmaz diyeceğimiz şeyler var mıdır?
Her şeyden önce mesleki sorumluluk sigortası poliçesinin üstlenilen ilk denetim işiyle birlikte başlatılması ve tüm denetimleri kapsayacak şekilde düzenlenmesi gerekmektedir. Orada asıl dikkat edilmesi gereken husus poliçenin bağımsız denetim hizmetlerine yönelik olup olmaması ile ilgili. Malumunuz bağımsız denetçilerimiz aynı zamanda üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanun kapsamında faaliyet gösteren yeminli mali müşavirler ile serbest muhasebeci mali müşavirlerden oluşuyor ve bağımsız denetim hizmeti yanında bu hizmetleri de icra edebiliyorlar. Bağımsız denetim haricinde verilen bu hizmetlerle ilgili olarak da bir mesleki sorumluluk sigortası yaptırılması mümkün. Ancak kurumumuz düzenlemeleri açısından bizim dikkat et, bizim dikkat ettiğimiz husus poliçenin bağımsız denetim hizmetlerine yönelik koruma sağlamasıdır. O yüzden sadece üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanun kapsamında verilen hizmetlere yönelik yaptırılan mesleki sorumluluk sigortaları bağımsız denetim hizmetleri için tek başına yeterli olmayacaktır.
Peki Üstad, bu poliçelerin kurumumuza bildirilmesi gerekiyor mu?
Evet, poliçelerin düzenlenme tarihini takip eden günden itibaren otuz gün içerisinde kurumumuza bildirilmesi gerekiyor. Bu bildirim yine diğer bildirimlerde olduğu gibi sözleşme bilgi giriş sistemi üzerinden elektronik ortamda yapılmaktadır.
Peki Üstad, Gözetim Dairesi Başkanlığı olarak bu bildirimler üzerinde ne gibi kontroller yapıyoruz?
Mesleki sorumluluk sigortası ile ilgili olarak gözetim faaliyetleri kapsamında ilk olarak ilgilinin mesleki sorumluluk sigortası yaptırma yükümlülüğünün bulunup bulunmadığını tespitini yapıyoruz. Eğer devam eden bir denetim faaliyetinden dolayı ilgilinin poliçe yaptırması gerekiyorsa bu defa kurumumuza bir poliçe bildirimi yapılmış mı onu kontrol ediyoruz. Sonrasında içeriye girerek bildirilen poliçenin bağımsız denetim hizmetlerini kapsayıp kapsamadığı ve bildirimin zamanında yapılıp yapılmadığını kontrol ederek süreci tamamlıyoruz.
Ee, Peki Üstad, bizim bu yaptığımız kontrollerde genelde karşılaşılan hatalar veya durumlar var mıdır? Nelerdir bunlar?
Bu konuda ilk karşılaştığımız husus poliçenin kapsamı ile ilgili. Yani poliçenin sadece yeminli mali müşavirlik ve serbest muhasebeci mali müşavirlik faaliyetlerine ilişkin olduğu, bağımsız denetim hizmetlerine yönelik koruma sağlamadığı poliçelerle karşılaşabiliyoruz. Diğer karşılaştığımız bir husus ise poliçenin süresinin bitmesiyle ilgili. Burada kişi bir poliçe bildiriminde bulunuyor ancak poliçe süresi bitiminde devam eden denetim faaliyetleri bulunmasına rağmen poliçeyi yenilemeyi atlayabiliyor.
Ee, teşekkür ederim Üstad. Ee, şimdi tekrar Mustafa Üstad'a döneceğim e, gelir bildirimi konusunda. Üstad, gelir bildirimi nedir? Kimler gelir bildiriminde bulunmak zorundadır?
Evet. E, gelir bildirimi denetim kuruluşları ve denetçilerin belirli bir dönemde bağımsız denetim faaliyetlerinden, e, defter tutma hizmetlerinden, danışmanlık hizmetlerinden ve diğer e, denetim faaliyetlerinden elde edilen gelirin kurumumuza bildirilmesi işlemidir. E, gelir bildirimi yükümlülüğü sadece bir takvim yılında denetim sözleşmesi imzalamış olan denetim kuruluşları ve denetçileri kapsamaktadır. Örneğin bir bir iki bin yirmi bir otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihleri arasında denetim sözleşmesi imzalamış iseniz iki bin yirmi bir takvim yılına ait gelirlerinize ilişkin bildirimde bulunmanız gerekmekte.
Ee, peki Üstad, bu bildirimler için belirlenmiş bir süre bulunuyor mu acaba?
Evet, e, bağımsız denetim yönetmeliğine göre son takvim yılına ait gelirlere ilişkin bildirimin Mayıs ayının on beşinci gününe kadar yapılması gerekiyor. E, Yani az önce de belirttiğim gibi e, siz iki bin yirmi bir yılı içerisinde denetim sözleşmesi imzalamış iseniz iki bin yirmi bir takvim yılına ait gelirlerinize ilişkin e, bildirimi iki bin yirmi iki Mayıs ayının on beşinci on beşine kadar yapmanız gerekmekte. E, Bu bildirimde diğer bildirimler gibi sözleşme bilgi giriş sistemi üzerinden e, elektronik ortamda yapılması gerekiyor.
Ee, peki Üstad, bu gelir bildirimi yükümlülüğünün doğmasının temel unsuru e, nedir? Denetim faaliyetlerinin fiilen icrası mıdır?
E, Hayır, burada gelir bildiriminde bulunma yükümlülüğünü doğuran temel olay sözleşmenin imzalanmış olması. E, Yani siz bir takvim yılı içerisinde e, denetim sözleşmesi imzalamış iseniz e, o takvimle ait gelirlerinizin de bildirilmesi gerekiyor.
Hı hı. E, genelde kuruluşlar şöyle bir şey soruyorlar Üstad. Sözleşmelerde zaten biz bu denetim ücretlerini bildiriyoruz. Ayrıca bir de gelir bildirimi neden yapıyoruz? Yani neden ayrıca bir gelir bildiriminde bulunulması gerekiyor?
E, uygulamada karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi de bu. E, ki bu da gelir bildirimine sadece denetim faaliyetlerinden elde edilen gelir gözüyle bakılmasından kaynaklanıyor. Ee, az önce de belirttiğim gibi e, gelir bildiriminde sadece bağımsız denetim faaliyetlerinden kaynaklanan gelirler değil, e, bunun yanı sıra defter tutma hizmetlerinden, danışmanlık hizmetlerinden ve diğer denetim faaliyetlerinden elde edilen geliri de e, bildirilmesi gerekiyor.
Ee, peki Üstad, bu gelir bildirimi yükümlülüğüne ilişkin yaptığımız kontroller nelerdir?
Hı hı.
Bunlarla ilgili bilgi verir misiniz?
E, bu kapsamda gelir bildirimi yükümlülüğü ile ilgili olarak e, gözetim dairesi olarak e, gözetim, gözetim dairesi faaliyetleri kapsamında e, ilk olarak ilgilinin e, ilgili takvim yılı içinde gelir bildiriminde bulunma yükümlülüğünün bulunup bulunmadığını kontrol ediyoruz. E, imzalamış olduğu denetim sözleşmesi bulunmasından dolayı ilgilinin gelir bildiriminde bulunması gerekiyorsa e, bu bildirimin yapılıp yapılmadığını ve bildirimin zamanında yapılıp yapılmadığını kontrol ediyoruz.
Hı hı.
E, teşekkürler Üstad. E, şimdi harçlar konusuna geçmek istiyorum. Tekrar Ersel Üstad'a döneceğim. E, Üstad, denetim kuruluşlarınca ödenecek harçlara ilişkin neler söylersiniz?
Denetim kuruluşlarınca ödenecek harçlar aslında iki türlü. Birincisi ilk yetkilendirme işleminde sicile tescil için ödenen harç. İkincisi ise yetkilendirilme <clears throat> sürecinden sonra her yıl ödenmesi gereken yıllık harç. Benim burada bilgisini vereceğim harçlar yetkilendirilme sürecinden sonra her yıl ödenmesi gereken harçlarla ilgili. Kurumuzca yetkilendirilen bağımsız denetim kuruluşlarının belgenin verildiği yılı takip eden yıllarda dört yüz doksan iki sayılı Harçlar Kanunu'na ekli sekiz sayılı listenin on dördüncü bölümünün denetim kuruluşları yetkilendirme belgeleri başlıklı birinci sırasında belirtilen harçları ödemeleri gerekiyor. Yıllık harçlar kanunun yüz on üçüncü maddesi uyarınca kurumlar vergisi beyannamesi verme süresi içerisinde verilen bildirim üzerine bağımsız denetim faaliyetlerinden elde edilen gayri safi iş hasılatı esas alınarak tahakkuk ettiriliyor ve Mayıs ayı içerisinde ödeniyor. Yıllık harç ödemelerinde ödenecek tutar bağımsız denetim faaliyetlerinden elde edilen gayri safi iş hasılatı esas alınarak belirleniyor ama belirli bir tutarın altına da düşmüyor. Buna ilişkin hususlar biliyorsunuz her yıl ilgili tebliğde belirleniyor ve resmi gazetede yayımlanıyor. iki bin yirmi iki yılı içerisinde ödenecek yıllık harçlara bu kapsamda bakacak olursak, KAİK dahil denetime yetkili kuruluşlarda otuz sekiz bin beş yüz otuz altı lira doksan kuruştan az olmamak üzere bağımsız denetim faaliyetlerinden elde edilen bir önceki yıl gayri safi iş hasılatının binde beş nokta yetmiş beşi. Bunu nasıl hesaplıyoruz? KAİK dahil denetime yetkili denetim kuruluşlarının bağımsız denetim faaliyetlerinden elde ettiği bir önceki yıl gayri safi iş hasılatının binde beş nokta yetmiş beşini hesaplaması gerekiyor. Bu tutar otuz sekiz bin beş yüz otuz altı lira doksan kuruştan az ise minimum otuz sekiz bin beş yüz otuz altı lira doksan kuruş, fazla ise hesaplanan tutar oranında Mayıs ayı içerisinde yıllık harcın ödenmesi gerekiyor. KAİK hariç denetim, denetime yetkili kuruluşlara bakacak olursak on dokuz bin iki yüz altmış yedi lira seksen kuruştan az olmamak üzere bağımsız denetim faaliyetlerinden elde edilen bir önceki yıl gayri safi iş hasılatı, bir önceki yıl gayri safi iş hasılatının binde beş nokta yetmiş beşi esas alınıyor. Buna da, bunun yine aynı şekilde hesaplıyoruz. E, KAİK hariç denetime yetkili denetim kuruluşlarının bağımsız denetim faaliyetlerinden elde ettiği bir önceki yıl gayri safi iş hasılatının binde beş nokta yetmiş beşinin hesaplanması gerekiyor. Bu tutar on dokuz bin iki yüz altmış yedi lira seksen kuruştan az ise minimum on dokuz bin iki yüz altmış yedi lira seksen kuruşu. Fazla ise çıkan tutar oranında Mayıs ayı içerisinde yıllık harcının ödenmesi gerekiyor. Bunların vergi kodları KAİK dahil denetime yetkili kuruluşlarda doksan iki yirmi dört, KAİK hariç denetime yetkili kuruluşlarda doksan iki yirmi altıdır.
Peki Üstad, bu ödemeleri denetim kuruluşlarının kurumumuza bildirmesi gerekiyor mu? Herhangi bir bildirim yapmalılar mı?
Şu an için öyle bir bildirim zorunluluğumuz yok. Biz zaten ödemelerle, ödemelere ilişkin bilgileri her yıl Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan temin edip yıllık harçların ödenip ödenmediği ve benzeri hususları kontrol ederek sonuçlarını yine Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildiriyoruz.
Ee, teşekkür ederim Üstad bilgilendirmeler için. Ee, gözetim faaliyetlerine ilişkin eğitimin ikinci oturumunu bu şekilde tamamlamış bulunuyoruz. Ee, üçüncü oturumumuzda yine S B G üzerinden yapılan bildirimlerden olan denetim raporlarına ilişkin bilgi verip iki bin yirmi dönemi yıllık gözetim faaliyetlerinin sonuçlarını konuşacağız. Üçüncü oturumun ne zaman olduğuna ilişkin bilgileri kurumumuz internet sitesinde paylaşacağız. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.